Herkese merhabalar arkadaşlar. Bakın ben bakın ben Spike aldım. Şaka tabii ki de. Bakın Spike araba kullanıyor. Bakın. Böyle yapıyor ve araba kullanıyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar bugün Brock'u almayı düşünüyoruz. Bakın bu kişi bunu almaya çalışıyorum. Dinamik zaten. Evet. Şimdi başlayalım oyunumuza. Bence bu videoda alırız diye düşünüyorum ben. Bu videoda. Bence alırız ya. Ana. Amber. Amber. Şşt. Ya ne arkadaş. Neyse ben bunu kırayım. Ben ilk benden gelsin. Bir bir. Abi çok iyi kırıyor ha. İki iki. Eyvah. Orada kaldı. Takım arkadaşım Amber. Amber orada kaldı. Ay sese bak. Ah ah çıktım. Şey yaparsınız. Hayır. Hayır ya. Yes. Suikastım. Oh, bir tane de oynadığımızda bitiyor. Şu kadar. Bak Brock burada şu kadar kalıyor. Oldu. Nasıl da korkuyor, korkak da korkak da. Hmm, takım arkadaşım orada kaldı. <laughs> Takım arkadaşım. <laughs> Neyse devam edelim. Takım arkadaşım geldi. Abu.
Hayır, ölüyorum. Hep ölüyorum ya. Bu ne ya? Aa, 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 hep ölüyorum. Aa, aa. Kuba. Kuba mı? Kuba. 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 Bak bak girişe bak. Iskaladın. Aferin lan, öldürdüğün için adamsın. Aha, Poco orada. Poco. Poco da beni hemen öldürüyor. Poco. Poco. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Geldim. Hı. İntikamını acı bir şekilde alacağım Poco. Bak arkanda kim var? Aa. Hmm. Hmm, bitti. Yeah! Kazandık. Bakalım şimdi Brock'u. Alıyoruz. Bir tur daha alıyoruz. Bir tur daha alıyoruz Brock'u. Bunu, bunu da kazanırsak alıyoruz. Hadi bakalım Korsan Shelly. Ne yapıyorsun ya sen? Ha, olmaz mı diyorsun? Shelly gel, bur burayı öldürmeliyiz. Çınar. Tuncay Çınar olmasın ya. Aldım. Aha, karakter geldi. Harikasın ya. Ama sese bak ya. Videoyu durdurayım arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Ee, hop sen, sen bana mı öyle şey yap? <gasps> Eyvah. <laughs> Alamadık. Suikast. Hadi bakalım. Bu sefer yapabiliriz ya. Yapalım bu sefer kardeş. Şuraya buraya. Aa, Spike'i. Spike'i sen de mi buradaydın? Spike'i. Yok, Spike'i değilmiş bu. Başka bir şey.
Yeah, aldım. O kim kim beni öldürdü bakayım orada? Ham, kim beni öldürdü orada? Rosa orada. Rosa'ya koşalım. Aa, bu, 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 bu. Öldürdüm. Arkadaşım geleceğim. Bekle beni. Tamam mı? Hayır, hayır, hayır. Gel gel, bunu bensiz yapamazsın. El Primo. Aferin la. Hesaplaşma. Hadi. Bitti. Yeah, Brock alacağız. Hadi bakalım. Yes. Yeni savaşçı. Brock geliyor. Yeni savaşçı Brock. Yüksek hasar. Yes. E, Brock. Aha, burada Brock. Arkadaşlar bir tane de Brock'la oynayalım, sonra da bitirelim.
Let's do this.
Kim nasıl atıyor? O füze atıyor. Ayva hemen öldüm. Ayvayı yedim. Ama olsun. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.